Selam dostlar. Bugün Steam'de gezerken keşfettiğim Thronefall isimli bir oyunu denemek istedim. Oyun 2 Ağustos 2023'te, yani yarın tam sürüm olarak çıkacak sanırım. Bugün demosunu indirdim ve oyunu sizlerle deneyimlemek istedim. Oyun kontrolcü destekli ve Türkçe dil desteği var. Oyuna giriş yaptım. Şu an ana menüsündeyim. Ayarlamalarımı yaptıktan sonra oyna diyerek oyuna giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği var oyunda. Sol üstte bana bir bilgi çıkarttı. Kontrolcüyle oynuyorsan sol joystickle oynayabileceğimi söylüyor. Klavyeden ok tuşlarıyla oynayabiliyormuşum. Tamam. Grafikler çok güzel duruyor. İlerleyelim. Atı olan bir kralız sanırım. Oyun bir şehir kurma ve kule savunma oyunu olarak geçiyor Steam'de. Bakalım oynanış mekanikleri nasıl? Ben şu anda ateş etmek için bir şey yapmıyorum. Yaklaştığım zaman otomatik saldırıyor ve yerde altınlar var. Bu altınları topluyoruz. Bunun dışında hızlı koşmak için kontrolcünün RT tuşuna basabiliyorum. Kontrolcüyle çok rahat oynanabiliyor. A'ya basarak kontrolcüde buraya bir inşa gerçekleştirebiliyorum. A'ya basılı tuttum ve kazandığım 3 altınla buraya bir şehir kuruyorum sanırım. Bu şato merkezimizmiş. Eğer yok edilirse kaybederiz. Onu her ne pahasına olursa olsun korumamız gerekiyor. Şato merkezi daha sonra yükseltilebiliyormuş. Ancak şu anda yeterli altınım yokmuş. Anladığım kadarıyla etrafı gezeceğim ve gezdiğim noktalarda altınlar toplayıp bu üssü geliştirmek gerekiyor. Gece düşmanlar saldıracakmış. Gecenin başlaması için boşluk tuşuna basabiliyoruz ya da klavyeden A tuşuna basılı tutabiliyoruz. Biraz etrafı keşfedelim. İlerledim. Burada bir düşman var. Sanırım 5 tane düşman var ve A'ya basılı tutmam gerekiyor sanırım. Evet, gece oldu. Evet. Şu anda bunları teker teker öldürmem gerekiyor. Bakalım. Yakın saldırım varmış bıçaklamak için. Aktif yetenekler maça başlamadan önce seçtiğiniz silaha bağlıdır. Şu anda yakın dövüş saldırısıdır. Bu yüzden düşmanlarınıza yaklaşın ve birini bıçaklayın. Yaklaştığında otomatik olarak bıçaklıyor. Yaklaşmam yeterli.
Ama neden saymıyor? Evet, gidip A'ya basmam gerekiyor yanındayken. Ve cooldown'u var sanırım bıçaklamanın. Evet. Bugünü kurtardık. Geceyi atlattık. Ve sanırım şu anda gelip evler inşa etmek için köye yanaşmam gerekiyor. A'ya basılı tutuyorum tekrar. 2 altınla bir ev oluşturdum. Evler geliri arttırıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Tamam. Bir tane daha ev oluşturduk ve bir tane daha oluşturuyoruz. Şu anda bir bilgilendirme çıktı. İyi bir ekonomi başarının anahtarıdır. Geceyi atlatan her ev sabah sana biraz altın kazandıracak. Altın tükendi. O zaman bir sonraki geceye başlamalısın diyor. Şimdi şuradan hemen geceyi başlatalım. Buradaki 6 kişiyi, 6 haydutu öldürmem gerekiyor sanırım. Bunlar bana değil sanırım köye doğru gidiyor. Ek savunma önlemleri almak için şuraya sanırım bir kule kurmam gerekiyor. 3 altın harcadım buraya. Ve hemen şu arkaya da bir savunma kulesi. Anladığım kadarıyla hem şehrimizi buraya geliştiriyoruz, ekliyoruz küçük küçük parçalar halinde, hem de burayı aynı zamanda savunmamız gerekiyor. A'ya basılı tutarak hemen büyük bir ordu dediği 15 karakter. Şu üstteki mavi kısım benim canım sanırım. Kulelerden destek alıyorum. Evet. Gayet güzel bir şekilde savunduk. 25 haydut gelecekmiş bir sonraki gece ve ben 7 altınla kalemi yükseltmek zorundayım. Bana iki tane seçenek çıkarttı. Kraliyet eğitimi ve inşaatçılar loncası. %75 can değeri karakterimiz için ve %75 saldırı hasarı, %75'er saldırı ve can değeri verecekmiş. Ya da her sabah seviye 1 ev otomatik olarak seviye 2'ye yükseltilir eğer mümkünse. Karakterimiz için de %50 can getirecekmiş. İkincisi daha mantıklı gibi.
Evet, ilerleyelim. Sürekli bir seviye 1 evlere sahip olduğunuz sürece her gün ücretsiz olarak seviye 2 bir ev elde edebilirsiniz. Bu ekonomik bir yükseltmedir. Bu yüzden yeterli savunma inşa ettiğinizde emin olun. Şimdilik altınlarınız bitti. Bu yüzden geceyi başlatın diyor. Gece gece savunmamız gerekiyor bunu sanırım. Şu şekilde bu 25'liği nasıl savunacağız bilmiyorum ama cooldown'umuz dolmadı daha. Geliyor cooldown. Hemen üstte küçücük bir cooldown kısmı var. Bence iyi savunduk 25 kişiye göre. Evlerden biri yükseldi. Bundan sonra altınları nasıl harcamak istediğine kendin karar vereceksin diyor. Bakalım. Buraya bir değirmen inşa edebiliyorum. Buraya yine bir ev inşa edebiliyorum. Kışla inşa edebiliyorum. Kışla inşa edersem şuraya askerler gelecek. 25'i savunabileceğimi düşündüğüm için öncelikle değirmen inşa edelim. Geliştirilmiş saban ve patlayıcı tuzak olmak üzere iki tane geliştirmem var. Bu değirmenin her gelecek güncellemesi gelirini daha da arttıracak. Değirmen yıkıldığında etrafına büyük bir hasar vererek patlayacak. Her seferinde bunu yükseltebileceğimi söylüyor. Ben ekonomik bir güncelleme almak istiyorum. Ekonomi ne kadar güçlü olursa orduyu o kadar güçlendirebiliriz. Kaç altınım var? 6 altınım var. Bir ev daha ekleyebildiğim gibi şuraya bir de kışla ekleyebiliyorum. Şövalyeler menzilli saldırılara karşı iyi zırhlı ve çok yönlü savaşçılardır. Mızraklılarsa hızlı ve güçlü birlikler hızlı düşmanlara ekstra hasar verir ve onları yavaşlatırlar. Menzilli birliklere karşı iyi bir seçim değildir. Menzilliler olabileceği için şövalyeleri seçmek istiyorum ben. Şu anda param yok. Bu yüzden gidip kendimiz savaşacağız yine. Sol CTRL tuşuyla ya da X tuşuna basarak birliklerimizi seçebiliyormuşuz. Seçili birlikler peşinizden gelecek. Peşinizden gelen birlikleri de bırakabilirsiniz diyor. Evet, kolay bir mekaniği var. Şu bir taneyi alalım bakalım yanımıza ne olacak. Hemen başlatalım. Evet. Bakalım bu bir tanesi ne işe yarayacak.
Bir tanesi bizi takip ederken diğerleri de savaşa gidiyor zaten. Güzel. Yani hepsini yanımıza almak mantıklı bir şey. Şunu geri gönderelim. Gel. Gel bakalım. Bu sefer menzilli düşmanlar da geldi. Zaten bunlar düşman üzerine kendi koştuğu için benim özellikle bunları yanımda götürmeme gerek yok gibi duruyor. Fakat şu kazandığım parayla beraber ki 12 altınım var. Şuraya bir giriş kapısı yapmak mantıklı. Bunun dışında buralara tarla yapabiliyorum. Güzel. Başka neler yapabiliyorum? Şuraya bir kule daha yapabiliyorum. Buraya ev yapabiliyorum. Ev yapmak mantıklı bir seçim. 4 altınım kaldı. 4 altını bir sonraki seviye için saklayacağım. Buna da param yetmiyor. Aslında buna yetiyor param. Bunu geliştirelim. Bir şekilde hallederiz. Bakalım. Başlatıyorum. Dışarıyı ben tek başıma halledebilirim. Önemli olan şunları öldürmek. Canım çok azalıyor. Menzilli saldırılar bu arada beni takip ediyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Canım dolsun. Evet. Düşündüğüm gibi değilmiş. Atılan oklar takip ediyor. Takip ettiği için dodge'layamıyorum. O zaman biraz daha askerlerimizi arttırmakta fayda var. 8 asker. Güzel. Onun dışında bunu geliştirmekte fayda var. Ekleyebileceğim başka bir şey var mı? 2 tane daha tarla ekleyebiliyorum. Ve ekonomiyi güçlendirmek için şuraya bir ev daha eklemek taraftarıyım. Bir ev daha, bir gözcü kulesi daha ekledim. Şu arkada ne var? Buraya bir ev daha ekleyebiliyorum. Güzel. Güzel. Ekonomi güçlü olduğu sürece kazanırız. Gidelim. Tamam. Şu şekilde. Geri giderek dodge'layabiliyorum sanırım. Yani menzilden çıkarak. Bu iyi. Bu iyi işaret. Tamam. 8 askerimiz var. Orası her türlü tutar orayı.
Yaklaşıp vurabiliyorum. Bu gecenin saldırısı da bitti ve çok keyifli de bir oynanışı var. Evet, geri dönelim bakalım. 26 altın kazandık. Çok iyi bir para kazandık. Kalemizi güçlendirdik. Burayı güçlendiremiyorum. Burayı da güçlendiremiyorum. İçeride güçlendirebileceğim neresi var? Bunlar yok. Tamam. Şunu güçlendirelim. Şuraya bir ev daha yerleştirelim. Evet, paramız oldukça fazla. Bu sefer 4 tane başka bir görmediğimiz birlik var. Bunlar biraz daha zor ölecek gibiler. Şöyle bir canını azaltalım. Amacımız kaleyi korumak ve çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Bir seferde canımı yarıya indirdi. Tamam. Geldim, geldim, geldim. Güzel, güzel. Kaç asker kaybımız var? Ölen askerlerimizin yerine yenileri otomatik çıkıyormuş. Bunu gördük. Ve birinci seviyeyi başarıyla tamamladık. Anladığım kadarıyla bölüm bölüm her seferinde yeni bir köy inşa edeceğiz ve orayı savunacağız. Çok keyifli bir oyun. Çok hoşuma gitti. Bu bölümlük birinci seviyede bırakalım. Bir sonraki bölümümüzde ikinci seviyeden devam ederiz. Bu keyifli oyunu benimle paylaştığınız için teşekkürler.